Bunu da yine yaşanmış bir olayla anlatmaya çalışalım. Şimdi alt işverenlik ilişkisi kapsamında seksen personelin çalıştığı X alkollü içecekler diyelim. Alt işveren firmayı denetlemek amacıyla bir denetim mekanizması oluşturdu ve her ay düzenli olarak maaş ve S G K primi ödemelerin, e, ödemelerinin yapılıp yapılmadığını kontrol etti. Yani bu sürekli takip edildi. Sistem sorunsuz işliyordu. Yani alt işveren tüm ödemeleri zamanında ve eksiksiz gerçekleştiriyordu. E, ilişkinin yedinci yılına gelindiğinde X alkol farklı bir alt işverenle yola devam etme kararı aldı. Alt işverene yasal tebliğde bulundu. Sözleşme gereği alt işverenin karşılaması gereken, işte sözleşmede yazan ihbar tazminatı, kıdem tazminatı, yıllık izin gibi ödemelerin yapılmasını ve alt işveren çalışanlarının sözleşmelerinin sonlandırılmasını istedi. Alt işveren firma yanaşmadı buna. Dedi ki bu fesih işlemi haklı bir nedene dayanmamaktadır. E, dolayısıyla bu ödemeleri yapmayı reddediyoruz. Yani kötü niyetli davrandı. Tüm personellerinin iş sözleşmesini sonlandırdı, yıllık izinlerini kullandırmadı, ihbar tazminatlarını ve kıdem tazminatlarını da ödemedi. Çalışanlar da konuyu mahkemeye taşıdılar ve haklarının tahsil edilmesini istediler haliyle. Yasal süreç sonunda X alkol kullanılmamış yıllık izinler, ihbar tazminatları ve kıdem tazminatları karşılığı olarak toplam altı yüz brüt ücret tutarında ödeme yapmak zorunda kaldı. Şimdi işte alt işverenlikte karşılaştığımız ana sorunlardan bir tanesi bu. Asıl işverenler doğru yapılandırmayı yapmadıklarında ve doğru takibi sağlamadıklarında bu gibi durumlarla karşılaşabiliyorlar. E tabii bunun, e, alt işverenin kötü niyetli olması veya asıl işverenin alt işverene iyi niyetle yaklaşmaması, e, gibi başlangıç sebepleri olabiliyor. Bu noktada yine bu olay örneğinde aklımıza şu sorular geliyor. Yani bu olayın yaşanmasına sebep olan ihmaller nelerdir? Böyle bir senaryoyla karşılaşmamak için ne tür önlemler alabiliriz? E, sağlıklı bir alt işveren denetim mekanizmasının, e, hangi tür unsurları içermesi gerekir gibi konuların da üzerine düşünmek gerekir.